Bugün Lego'nun 76956 kodlu 1212 parçalık 18 yaş üstü kişilere özel yapılan diorama sayılabilecek bir Lego olan T-Rex Breakout Legosunu yapacağız. Bu sahneyi ilk filmi izleyen herkes hatırlar ki yağmur yağıyordu ve T-Rex buradaki bu kabloları kopararak içeri geliyordu. Şurada hatta arkada benim de yapacağım bir zincir var. O zincir de önce keçi yiyordu, ardından buraya geliyordu. Bu aracı ters çevirip çocuklara saldırıyordu. Lego'nun hemen önünde "Boy do I hate being right all the time", her zaman haklı olmaktan nefret ediyorum sözleriyle buradaki bilim adamının, bilim adamıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama rockstar gibi davranıyordu. Onun sözü var. Güzel bir Lego olacak. Benim yapacağım en büyük Lego seti olacak şu ana kadar ki. Ve dinozor sevgim, Jurassic Park sevgimi temsilen güzel bir başlangıç. Toplamda 9 adet poşet çıkıyor. 2 9, 2 tane 8, bir tane de numarasız poşet var. Bir yanlışım var. O 9 değil 6. İçinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıkacak galiba. Ama böyle güzel bir kutulama yapmışlar. Büyük ihtimalle büyük bir set olduğu için. Yakında inceleme videosunu çekeceğim Victorinox yakında açalım bunu. Toplamda 214 sayfa ve 160 yapım aşamasından oluşuyor. Yine klasik benim taktiği yaptım. Büyük ihtimalle herkesin kullandığı strateji budur da renkleri ayırdım. Ondan sonra daha önce yapmadığım bir şey yapıyorum. Çok büyük amelilikten kurtulacağım. Burada bir numaralı poşeti aç diyorsa sadece bir numaralısını açıyorum. Normalde keyifli oluyor ve biraz daha işim uzuyor diye hepsini açıyordum ama bu sefer büyük bir set yapacağım için böyle böyle yapacağım. O zaman yapımına geçelim.
Evet, iki dinozoru şu şekilde gösterebilirim. Boyut olarak hemen hemen aynılar. Ben bunu kaplandı Lego'yu alıp MOC olarak yapmıştım.
An itibariyle Lego setimi tamamlamış bulunmakla beraber yanına Lego'nun kaplanıyla moklayıp Spinosaurus yapmıştım hatırlarsanız, onu ekledim. O da dinozor parkından şu an insanların kısmına geçiş yaptı. Elinde işaret fişeği bulunan eleman burada dikkatini çekmeye çalışıyor T-Rex çocuklara saldırırken. Bu da normalde bu şekilde durmuyor ama bu sefer bu T-Rex'in şeklini de değiştirdi. Buna ek olarak yana Minecraft setinin çamurlu kısmını ekledim. Orman mari olsun diye. Buradaki kaplan setinin yine orman kısmı. Burada benim teyzemin aldığı bir tane fosil var. Büyük bir spider'ımız, örümcekimiz var. Örümceğimiz de orada. Lego'daki sonra şu direğin düşmüş olmasını sağladım. Bu Spinosaurus geldiğinde bunu kırarak giriyor. Yanında Jurassic World figürü var. Arkasında Hot Wheels'ların Jurassic World edisyonları mı denir? Koleksiyonu diyeyim. Burada araçlarım var. Açık olan bazılarını inceleyeceğim. Yeni açtıklarım da var. Açacaklarım da var. Bir iki ufak Lego seti de burada. Şu anlık sergileyecek yer bulamadım çünkü. Umarım keyif almışsınızdır. Benim en keyif aldığım set oldu.